Kalbimiz mi seviyor, yoksa zihnimiz mi alıştı? Aşk büyüleyici ve karmaşık bir deneyimdir. Birine aşık olduğumuzda o ilk heyecan her anı özel ve unutulmaz kılar. Ama bu heyecan zamanla azalır ve farklı bir duyguya dönüşür. İşte tam bu noktada sorular başlar. Gerçekten seviyor muyuz? Yoksa sadece alışkanlık mı? Aşkın başlangıcında beynimiz mutluluk hormonları salgılar. Bu kimyasallar partnerimize karşı yoğun bir çekim hissetmemizi sağlar. Ama zaman geçtikçe bu etkiler azalır. Peki aşk gerçekten bitiyor mu? Yoksa başka bir forma mı bürünüyor? Aşk ve alışkanlık arasında ince bir çizgi vardır. İlişkilerin başında her şey yenidir ve heyecan vericidir. Partnerinizin her hareketi sizi etkiler. Geçirilen zaman çok özel hissettirir. Fakat zamanla her şey rutine dönüşür. Var olan heyecanın yerine güven ve sadakat geçer. Bu durumda ilişkinizdeki duyguları doğru analiz etmek önemlidir. Gerçek aşk sadece tutkuya değil, aynı zamanda güven ve sadakate de dayanır. Aşk bağımlılığı kavramı burada devreye girer. Bazı kişiler aşkın başlangıcındaki yoğun heyecanı sürekli yaşamak ister. Bu heyecan azalınca aşk bitti sanıp yeni maceralara atılırlar. Oysaki gerçek aşk sadece yoğun duygulara değil, paylaşılan anılara ve sadakate de bağlıdır. İlişkinizde aşkın devam etmesi için her zaman büyük coşkular yaşamanız gerekmez. Aşkın sakin ve olgun bir hale gelmesi, ilişkinin sağlıklı ve uzun ömürlü olduğunu gösterir. Ama eğer ilişkinizde sevgi yerine sadece bir zorunluluk hissediyorsanız, bu alışkanlığa dönüşmüş olabilir. Bunları önlemek ya da düzeltmek istiyorsanız sizlere önerilerimiz var. Duygularınızı açıkça ifade edin. Sevginizi göstermekten kaçınmayın ve hislerinizi paylaşın. Bağımsızlığınızı koruyun. Kendi hobileriniz, hedefleriniz ve ilgi alanlarınız ilişkinize katkı sağlar. Ve son olarak anılarınızı hatırlayın. Mesela ilk buluşmalarınızı, geçirdiğiniz özel anları yeniden düşünün ve ilişkinizin değerini görün. İlişkinizin şu an sizin için yerini öğrenmek istiyorsanız, kendinize şu soruları sorun. Partnerinizle zaman geçirmek sizi mutlu ediyor mu? Yoksa yalnızlıktan mı kaçıyorsunuz? İlişkinizde en çok neyi önemsiyorsunuz? Tutku mu? Yoksa sadakati ve güveni mi? Aşkın zaman içinde dönüşmesini kabul edebiliyor musunuz? Eğer ilişkiniz bitseydi partnerinizi mi özlerdiniz? Yoksa sadece alışkanlıkları mı? Bu sorular ilişkiniz hakkında genel hatları çizmenize yardımcı olacaktır. Peki gerçek aşk mı? Yoksa sadece alışkanlık mı? Aşk ve alışkanlık arasında çok ince bir çizgi olabilir. Ama gerçek aşk sadece başlangıçtaki yoğun duygulara dayanmaz. Eğer ilişkinizde sevgi, güven ve bağlılık varsa bu aşkın başka bir boyuta geçtiğini gösterir. Önemli olan duygularınızı ve beklentilerinizi net bir şekilde anlayabilmektir. Çünkü aşk yalnızca bir duygu değil, aynı zamanda bir seçimdir. Her gün partnerinizi tekrar tekrar seçebilmek ve ilişkinizi beslemek aşkın gerçek anlamını oluşturur. Gerçek aşk alışkanlıklarla değil birlikte büyüyerek devam eder. Peki siz ne düşünüyorsunuz? İlişkinizde aşk mı yoksa alışkanlık mı baskın? Beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Ayrıca merak ettiğiniz konular varsa bizlere mutlaka yazın.